Bu videoda ahşap paleti nasıl zımparalandığını öğreneceğiz. Üzerinde çalışacağınız ahşap paleti bulduğunuzda genellikle bu ahşap iyi bir durumda olmaz. Bu sebeple ona daha düz ve pürüzsüz bir yüzey vermek için genellikle zımparalamak gerekir. Ahşap bir paleti zımparalamak için gerekenler: ayrıntı zımpara makinesi veya düz yüzey zımparalama bloğu ve manuel üçgen şeklinde zımpara aleti. 40, 80, 120 gibi farklı boyutlarda kum taşlı zımpara kağıdı. Fırça, süpürge ve yumuşak bir bez. 2 adet ahşap destek, koruyucu eldiven ve toz önleyici yüz maskesi. Ahşabı başarıyla zımparalamak için daha iri taneliden daha ince taneliye doğru giden farklı boyutlarda kum taşlı zımpara kağıtları kullanmalısınız. İri kum taneli olan ahşaptaki büyük pürüzlerden kurtulmanızı sağlarken, ince kum taneli olansa daha pürüzsüz bir sonuç elde etmenizi sağlar. Her zaman iyi havalanmış bir odada ya da dışarıda zımpara yapın. Ulaşılması en zor alanlarda ayrıntı zımparasını ve 40 numaralı zımpara kağıdını kullanarak başlayın. Eğer elektrikli ayrıntı zımpara makineniz yoksa bir ahşap bloğu bulun ve çevresine zımpara kağıdını sarın ve sonra ulaşılması zor alanlar için kullanın. Sonra suntayı zımpara bloğu veya elektrikli zımpara makinesiyle zımparalayın. Tozlardan kurtulmak için ahşabı fırçalayın. Paletin alt kısmını da zımparalamak için plağı ters çevirin. 40 numaralı zımpara kağıdından kalan herhangi izleri yok etmek için 80 numaralı yani orta irili kum taşlı zımpara kağıdıyla zımparalamaya devam edin. Aynı işlemi daha pürüzsüz bir sonuç elde etmek için 120 numaralı yani ince kum taşlı zımparayla da yapın. Kalan tozlardan kurtulmak için süpürün ve nemli bir bezle aşağı doğru silerek bitirin. Paletiniz şimdi boyanmaya ve cilalanmaya hazır.